Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Duy Beni'nin 5. bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Herkes ekran karşısında dizinin yeni bölümünü izlerken ben de gelecek bölümden muhteşem kamera arkası paylaşımları bir araya topladım ve yayınlıyorum. Umarım ki diziyle ilgili bu tarz paylaşımlar beğeniliyordur. Eğer sizler de Duy Beni dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.